Arkadaşlar, Adana Müzesi'ndeyiz. Tarhunna'nın, bakın şöyle, arabalı tanrı Tarhunna'nın düşündürdükleri diye bir yazı var arkada. Onu size göstereceğim ama öncesinde bu bir fırtına tanrısı, arabalı tanrı Tarhunna. Şöyle göstereyim. Adana ili Yüreğir ilçesi Çineköy'ü sınırları içerisinde tarlada yine sürüm yapılırken bulunmuş bir eser arkadaşlar. Araba ve boğalar bazalt taştan yapılmış. Şöyle arabası, şöyle de kendisi çok büyük. Tarhunna'nın düşündürdükleri diyor. İlimiz Yüreğir ilçesi Çineköy'ü yakınlarında rastlantı sonucu bulunarak müzemize kazandırılan siyah bazalt taştan yapılma bir boğanın çektiği savaş arabası ve araba üzerindeki kalker taşından yapılma tanrı heykelinden oluşan bir kompozisyon. Ne düşündürüyor bize arkadaşlar? Elinde tuttuğu topuz, Huri ve Şeri adlı iki boğa ile bu boğanın çektiği savaş arabasıdır. Tanrı'nın göksel olayları temsil etmesi ve her şeyi kapsayan görünmeyen gücü, enerjiyi vurgulamaktadır. Elindeki topuz krallığın, hakimliğin simgesidir. İki boğa gece ve gündüzü, pozitif ve negatif enerji, araba ise bu gücün yansıması olarak yaşamı simgelemektedir. Savaş arabasının arkasında yer alan kalkan ise yaşam için mücadelenin kaçınılmaz olduğunu, ancak bu mücadelenin bir saldırı olmayıp savunma hakkı olduğunu anlatmaktadır diyor. Diğer bir ifadeyle yaşam zıtlar dengesidir. Bu dengeyi sağlayan ve ahenk içinde devam ettiren ise Tarhunna'dır. Yani buyurunuz efendim, kendisidir. Arabasını da göstereyim. Kendisini de şöyle göstereyim. Elinde kalkanı, Huri ve Şeri. Bakın. Güzel.